7 Mayıs Pazar günü İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenecek Maraton İzmir etkinliği nedeniyle bazı güzergahlar trafiğe kapatılacak. Buna göre gece yarısı saat 3'ten ertesi gün saat 13'e kadar Şair Eşref Bulvarı, Doktor Refik Saydam Bulvarı, Şehit Nevres Bulvarı, Vasıf Çınar Bulvarı, Plevne Bulvarı, Gazi Bulvarı'nın sağ tarafı, Cumhuriyet Bulvarı'nın ikinci kordon tarafı, Mustafa Kemal Sahil Bulvarı deniz tarafı, Haydar Aliyev Bulvarı deniz tarafı, Talatpaşa Bulvarı, Atatürk Caddesi, Liman Caddesi, Altınyol Anadolu Caddesi deniz tarafı, Karşıyaka Yalı Bulvarı deniz tarafı, Cemal Gürsel Caddesi deniz tarafı, Hasan Ali Yücel Bulvarı deniz tarafı araç trafiğine kapatılacak ve bu güzergah üzerinde araç park edilmesine izin verilmeyecek. Ayrıca Mustafa Kemal Sahil Bulvarı, Altınyol, Anadolu Caddesi, Haydar Aliyev Bulvarı güzergahında trafik kara tarafından tek yön gidiş geliş olarak verilecek. Karşıyaka Cemal Gürsel Caddesi, Yalı Bulvarı, Hasan Ali Yücel Bulvarı, Bostanlı istikametine tek yönlü olarak verilecek. 7 Mayıs Pazar günü koşulacak Maraton İzmir süresince 6 ila 14 saatleri arasında Konak tramvayında seferler Fahrettin Altay Konak İskelesi arasında yapılacak. Tramvay araçları Karataş durağında durmadan geçecek. Yolcular hemen önceki Konak İskele durağı veya hemen sonrasındaki karantina durağını kullanabilecek. Konak Halkapınar arasında ise sefer yapılmayacak.